Asar Şamil ve Rus Terzi benim ilk kitabım. Asar Şamil ve Rus Terzi'yi yazdığımda daha turizmden kopmamıştım. Asar Şamil ve Rus Terzi benim dedemin hikayesi. Dedem İmam Şamil'in, Şeyh Şamil'in soyundan geliyor. Dağıstanlı. Hatta onun köyünden, onun evinin yakınındaki evden. Dedem bin dokuz yüz on beş tarihinde Dağıstan için verilen büyük mücadelede yer alıyor. Direnişçilerin içinde. Oysa kendisi Moskova'da mühendis, orada çalışan, orada başarılı birçok işe imza atan ama Dağıstan daraldığında, sıkıştığında, arkadaşları tarafından çağrıldığında koşarak gelen bir baba yiğit. Dedem ailesine zarar gelmemesi adına Ruslarla yaptığı çarpışmalardan sonra aranan kişi olunca kaçmak zorunda kalmış. Nereye? Türkiye'ye kaçacak. Nasıl kaçacak? Aranılan bir kişi. Geceleri yürüyerek yol alıyor. Gündüzleri mağaralara saklanıyor. Çok soğuk. Moskova'dan düşünebiliyor musunuz? Moskova'dan Türkiye'ye kaçan. O yol buzların içi, soğukların içi, vahşi hayvanların içi, dağlar ve yürüyor. Yürürken kulakları donuyor. Düşünebiliyor musunuz? İki parmağı donuyor, ayak parmakları donuyor. Yürüyor. Hep yürüyor. Hep yürüyor. Dedemin hayatını anlattım. Asar Şamil ve Rus Terzi yayınlandığı yıllarda devlet adamları tarafından teşekkür mektupları aldım. Meclis Kütüphanesi'ne kabul edildim. O yıl yılın yazarı ödülünü aldım. O yıl birçok Türk kuruluşta ödüller aldım. Asar Şamil ve Rus Terzi gerçekten hani vardır ya, yüreğinin gittiği yere git. Öyle bir kitap oldu. Birçok yüreği acıyan, kanayan, vatanlarından gelmiş, vatanlarından kaçmak, ayrılmak zorunda kalmış birçok Türk'ün de yüreğini sızlattı. Dedemin Türkiye'de yaptıkları O bitmeyen enerjisi ve ölene kadar Dağıstan'a duyduğu hasreti. Asar Şamil Rus Terzi benim yazdığım ilk kitabım ve bana göre, yürek söylüyorum, tarihe imza atmış bir kitap. Hoşça kalın.